Herkese merhaba. Bugün e, dudak kalemlerimi ayıracağım. Zannedersem böyle bir video yok. Burada en çok kullandıklarım var. Bir de şurada ki çekmecede daha var. Onları biraz eleyeceğiz, azaltacağız. Önce e, kalem tıraşımı aldım. Hepsinin bir ucunu açacağım. Sonra denemeye başlayacağız bunlarla. E, şimdi bunları kalemlerin uçlarını açtım ve swatchladım. E, yani tek tek göstermeyi düşünmüyorum. Çok uzun sürer gibi geldi. Bu arada daha önce video çekmiştim. Onun rujun, e, tintin rengi kalmış. E, tek tek göstermek çok uzun sürer. Sadece elediğimi göstereyim. Şu sondaki renk. Yani ucunu da açtım bilerek ama bu zaten aldığımda da çok kuruydu. Wet n Wild'ın lip linerlarından e, Willow rengi çöpe gidiyor. Çünkü çok kuru. Onun dışındaki bütün buradakiler kalıyor. Zaten sık kullandığım kısımdakiler. Şimdi diğer bölmedekilere açacağım. Ee, ve deneyeceğim. Onları eleyeceğim. Şimdi bunları da swatchladım. Bunlar da sık kullandığım dudak kalemleri. Şöyle e, kaş kalemleri de var dudak kalemi olarak kullandığım. Şunu eliyorum. Essence'ın üç yüz bir numaralı romantik rengi. Şuradaki renk. E, çok ölü gösteriyor. Bir de biraz bence bozulmuş gibi koktu. E, ikinci elediğim kalem. Şimdi çekmecedekilere geçiyorum. Şimdi çekmecedeki e, kalemleri de şunları da ayırdım. Oradan üç tane ayırdım. Şimdi bunları da swatchlayacağım. E, buradan da yani iki çekmeceden dört kalem ayırdım. Yani üç kalem gitmiş oldu. Bu ayırdıklarımı da söyleyeyim. Essence'ın e, lip linerlarından bu eski de bir kalem. İsmini gören <laughs> sıfır beş Soft Berry rengi. E, Beaulis'in dudak kalemlerinden, e, Printed'lerinden beş yüz bir Rose rengi. E, Rival Love Me markasının sıfır iki Paris'in rengi ve Lovely markasının Perfect Line Lip Pencil'larından sanırım bir numarası diye anlıyorum ben. yedi tane kalemi elemiş olduk.